Sevgili izleyiciler, değerli arkadaşlar merhaba. Ben Hakan Çelik. Şu anda Türkiye'de ekonomi, üretim ve ihracat açısından ve Türk otomobil endüstrisi bakımından son derece önemli bir gün ve önemli bir yerdeyim. Burası Bursa ve Oyak Renault Fabrikası, bakın şu arkada. Bugüne kadar hayatımızda gerçekten iz bırakan, efsane olmuş otomobillerin üretildiği Renault 12 gibi, Renault 9 gibi, Megane gibi araçların üretildiği fabrika burası. Şimdiye kadar tam 7 milyon otomobil üretildi. Türkiye'de kullandık, kullanmaya devam ediyoruz ve dünyanın farklı ülkelerine ihraç edildi. Ve milyarlarca dolarlık döviz getirisi oldu Türk ekonomisi bakımından. Böylesine önemli bir fabrika 1969 yılında kurulmuştu. Bugün ise burada yeni bir modelin, Renault'un Duster modelinin üretimi başlıyor. Yeni bir versiyon olarak Türkiye'de üretilecek bir modeli ve burada hem Türkiye pazarında satışa sunulacak hem de dünya pazarlarına ihraç edilecek. Size bu törenden görüntüler, bilgiler aktaracağım. Fabrika hakkında fikir vereceğim, bilgiler vereceğim. İçeri doğru geçiyorum şimdi. Tabii ki fabrikalardaki en önemli şeylerden biri çalışanların güvenliği. Sıfır kaza, sıfır hata, insanların can güvenliği, yaralanmamaları, herhangi bir zarar görmemeleri açısından kurallar çok sıkı. O yüzden böyle fabrika ziyaretleri sırasında yelekler giyiliyor ve bu şekilde gördüğünüz gibi gözlükler takılıyor. Herhangi bir gözünüze yabancı madde gelmemesi için. Değerli arkadaşlar, burası gerçekten dünyada, Renault dünyasındaki en önemli fabrikalardan bir tanesi. Avrupa'daki, Batı Avrupa dışında Renault'un en büyük üretim tesisi ve buradaki üretilen araçların ve motorların yaklaşık %70'inin biraz daha üzerinde bir oranının ihraç edildiği düşünülecek olursa gerçekten Türkiye ekonomisine buradaki mühendislerin ve işçilerin katkısı çok ciddi bir getiri sağlıyor. Bu bakımdan çok gurur verici bir tesis burası. Bu fabrikada 800 robot çalışıyor. Kaporta atölyesi, kaporta bölümü burası. Bakın burada robotların bir bölümünü görebilirsiniz. Buradaki robotlar ön kaputları hazırlıyor. Bu hangi işlemi yapıyor şu anda?
Efendim?
Bu hangi işlemi yapıyor şu anda?
Şu anda Clio'da kasa yanına şeylere, askıları asıyor. Hanger dediğimiz askıları asıyor.
Clio'da şeyleri, Clio parçaları bunlar.
Clio kasa yanı bu.
Evet, kasa yanı. Şuradaki yine Clio'ların boya kısmı mı bu?
Burası artık Clio ve Duster. Şurada içerideki Duster. Bu Clio.
Evet.
Burada boya öncesi son finisyon, son kontrol.
Clio ve Duster'ın boya öncesi hazırlıklar.
Evet, son hazırlık, kontrol.
Boya öncesi son hazırlıklar. Bu öndeki Clio, arkadaki Duster. Şurada da bunlar Duster'lar.
Duster.
Boya hazırlıklarına geçiyorlar bu aşamadan sonra.
Buradan sonrasında yukarıya çıkıp oradan boyada sıraya giriyor.
Şurada sıraya giriyorlar.
Arabalar her biri sıraya giriyor.
Şimdi de burası pres departmanı. Buraya girip burayı inceleyeceğiz. Burası gerçekten mühendislik olarak gelip görülmesi gereken bir yer. Arkada kalıplar basılıyor ve saatte 700 baskı yapıyor. Çok çarpıcı. Bir de dikkatinizi çekmiş olabilir. Yerler pırıl pırıl, tertemiz, adeta bir ameliyathane gibi. Çünkü bu tesiste yerde herhangi bir toz zerreciğinin, herhangi bir kirli bir materyalin olmaması lazım. Eğer olursa gidip onlar içerideki kalıpların üzerindeki araçların üzerine yapışabilir ve büyük bir baskı enerjisiyle onlar vurulduğu için onları oradan kaldırmak imkansız hale gelebilir. O nedenle otomobil üretilen fabrikaların önemli bir kısmında hijyen, temizlik çok önemli bir kriter. Burası Clio'ların geldiği bir nokta. Buna plazma kaynak bölümü deniyor. Türk mühendislerin yaptığı bir tesis burası. Bir nokta. Burada kapılar sökülüyor. Buradaki işçilerin daha rahat çalışabilmesi için. Bakın biraz ileride şu anda burada kapılar var. Ergonomik olarak işçilerin daha rahat çalışabilmesi için kapılar birazdan sökülecek ve içine girecekler arkadaşlar. Çalışmalarını öyle sürdürecekler. Bunlar Duster. Şu öndeki ise Clio. Bakın şurada kapılar sökülmüş halde görebilirsiniz. Ve bakın kapı söküldü. Kadınların istihdamı hayatın her alanında olduğu gibi endüstride de sanayide de çok önemli. Bu Bursa'daki Oyak Renault fabrikasında çalışanların yaklaşık %30'unu kadın personel oluşturuyor. Hanımefendi kolay gelsin. Kaç senedir buradasınız? Efendim yeni, hayırlı olsun. Başarılar dilerim. Burada tek hatta araçlara, bu fabrikada tek hat var, montajda da öyle. Hem Renault Duster'a hem de Clio'ya aynı işlemler aynı hat üzerinde yapılabiliyor. Bu bölüm mühendislerin ilgisini çekebilir. Robot ivmelenme optimizasyonu adında bir proses var. Tabii ki elektrik tüketimini, enerji tüketimini en verimli şekilde kullanmak için yapılan yazılımlar ve mühendislik hesaplamaları.
Bursa'daki Oyak Renault Fabrikası daha önce de söylediğim gibi sadece otomobil üreten bir fabrika değil. Yani Clio üretimi bir taraftan devam ediyor. Şimdi Renault Duster üretimine başlandı. Uzun yıllar boyunca Renault'un Megane modeli üretildi. Tabii önceki yıllarda da Renault 12'lere kadar gidecek olursak birçok Renault 12, Renault 9 gibi modeller üretildi. Aynı zamanda motor üretimi gerçekleştirilmekte demiştim. Bunlardan bir tanesi 1 litrelik motor. İki tane de 1.6 litre hacminde motor burada üretiliyor. Bunlardan bir tanesi hibrit, diğeri bildiğimiz benzinli motor. Tabii motor üretmek bir fabrikada o fabrikanın mühendislik kapasitesini yükseltmek bakımından son derece önemli. Burada üretilen motorların da yaklaşık %80'inin dünya pazarlarına ihraç edildiğini söyleyeyim. Çok önemli bir oran bu. Burası ihracata çalışan, yani yerli pazarın, Türk pazarının beklentilerini karşılamanın yanı sıra çok önemli oranda ihracat gerçekleştiren bir fabrika. Burada yapılan yeni hesaplamalarla %22'lik bir tasarruf sağlanmış. Yazılım ve uygulama desteğiyle. Bu tabii çok önemli bir oran. Enerjinin daha az tüketilmesi, verimli kullanılması bakımından. Bu fabrikada yaklaşık 1500 dolayında beyaz yakalı çalışıyor. Bunların önemli bir bölümü mühendislerden oluşuyor. Toplam çalışan sayısı yaklaşık 6000, 6000'in de üzerinde hatta. Burada tam 16 tane robot var. Benim arkamda <clears throat> robotların optimizasyonunu, dengesini, birbirleriyle uyumunu ve gerçekten beraber çalışma özelliklerinin mühendislik açısından ne kadar önemli olduğunu, fakat bir o kadar da zor ve çok karmaşık bir proses. Yani mekanik, <clears throat> robotizasyon, otomasyon ve tabii ki yazılımın burada çok önemli bir rolü var. Burada 16 tane robot, bakın uyum içinde, ahenk içinde içeride çalışıyor. Bakın burada göstereyim size. <clears throat> Otomobil endüstrisinde uzunca bir süredir böyle robotlar kullanılmakta. Tabii gelecekte acaba daha az insanla mı bu işler yapılacak diye insan düşünmeden edemiyor. Gerçekten öylesine insanın ilgisini çeken bir görüntü oluşturuyor ki böyle dakikalarca buradan durup izlemek istedim. Bu arka tarafta da dikkat ederseniz böyle dolaşan robotik tezgahlar var.
Bu fabrikada 2027 yılına kadar 3 yeni model daha üretilecek. Şu anda üretilmekte olan araçlara ilave olarak kapasite de böylece çok daha etkin bir şekilde, verimli bir şekilde kullanılmış olacak. Yani burası Renault dünyası içinde çok önemli ve stratejik olmaya devam edecek. Renault grubu zaten bu fabrikada bu 400 milyon euroluk yatırımı 2027 yeni oyun planı çerçevesinde yapma kararı almıştı. Dolu dizgin yatırımların devam ediyor olması Türk ekonomisi açısından da son derece önemli. Duruyor gerçi ama. Ne oldu, ne oldu? Duruyor. Duruyor değil mi? Bir dakika. Bir saniye, bir dakika. Onu bir göstereyim. Sensör var burada ve bu sensör sayesinde bunlar bir kişi veya engel algıladığında duruyor. Bakın mesela şuraya yaklaşıyorum. Bakın hemen durdu. Torpidoyu taşıyan otomatik bir araba bu. Bakın bu giden torpido. Clio mu acaba bu? Clio torpidosu. Evet, kullandığınız otomobilin içini görmek ister misiniz? Bakın, şasi, kablolar, önemli bir oranda hazırlıkları yapılmış parçalar. Tabii kapılar dışarıda. Bakın, kademe kademe devam ediyor üretim. Çok da hızlı. Bakın. Yani muazzam bir şey. Çok heyecan verici. Bu Duster. Onun önünde hemen Clio var. Bakın iç kaplamasını görüyor musunuz? Yalıtım malzemeleri. Bu fabrika, Oyak Renault Fabrikası Bursa'daki yaklaşık 600 bin metrekarelik bir alana yayılıyor. Dünyadaki fiziki ölçek açısından ve kapasite açısından da en büyük fabrikalardan bir tanesi. Bu sene yaklaşık 300 bin dolayında bir araç üretimi gerçekleştirilecek ama kapasite bunun biraz daha üzerinde. Ve verimlilik açısından da, yani artık fiziki kapasite sınırlara tamamen ulaşıldığı için daha fazla büyüme imkanı yok. Renault dünyası içinde en kompakt, fiziki alanın en iyi değerlendirildiği fabrikalardan biri. 3 vardiya halinde haftada 6 gün üretim gerçekleştiriliyor bu fabrikada. Şu anda üretilmekte olan modeller bakın burada.
Bir aracın kaportadan giriş, montajdan çıkış süresi 24 saat. Artık burada otomobiller çok daha çıkışa hazır hale gelmiş vaziyetteler. Üretimin artık sonları. Bakın böyle her yerde yürüyen tezgahlar var. Sabit robotların yanı sıra bunlar da hareketli tezgahlar. Otomasyon seviyesi gerçekten etkileyici. Evet, işte Duster'lar hazır neredeyse. İlk üretilenler LPG motorlu, daha önce söylediğim gibi, daha sonra diğer versiyonlar katılacak üretim bantlarına. Duster'lar artık Renault, bakın logosuyla üretilmekte, dikkat ederseniz. Dacia değil, Renault markası altında üretiliyor bu yeni otomobiller, yeni modeller. Bu Renault Duster'la yaptığım izlenim sürüşünü aynı renkteydi araç. YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Evet, Oyak Renault çalışanları, yöneticileri, Mayıs çalışanları, yöneticileri, fabrika genel müdürü, grup direktörleri haklı bir gurur yaşıyorlar. Bu otomobillerin üretiminde, pazarlanmasında, satışında, iletişiminde önemli katkılar olan isimler.
Binlerce Oyak Renault çalışanının büyük bir gurur yaşadığı bu tarihi gündeki etkinliğe Mayıs Genel Müdürü Berk Çağdaş, Oyak Renault Genel Müdürü Kaan Özkan, Oyak Renault CEO'su Jean Ptacek ve Oyak Genel Müdür Danışmanı Şenol Gezer'in de aralarında bulunduğu çok sayıda yönetici de katıldı.
İstedik ki yeni Renault Duster önce Bursa'da dünyaya gelsin. Sonra üretim ekibimizdeki Mehmet Bey'den her fırsatta doğayla baş başa kalan Gizem Hanım'a gelsin. Mühendislik ekibimizdeki Selma Hanım'dan ailesiyle hafta sonlarında şehirden uzaklaşan Tuncay Bey'e gelsin.
Sevgili izleyiciler, değerli arkadaşlar, Bursa'daki Oyak Renault fabrikasında üretimine kısa süre önce başlanan yeni Renault Duster'ı anlattım size. Bir fabrika turu gerçekleştirdim. Bantlardan çıkan Renault Clio'ları ve Renault Duster'ları anlattım. Türkiye'nin gururu diyebileceğimiz gerçekten çok önemli ve dünyadaki en iyi fabrikalardan, en büyük fabrikalardan ve verimlilik kriterlerinde de en iyiler arasında. Dolayısıyla memnuniyet verici. Umarım daha uzun yıllar Türkiye ekonomisine katkı vermeye devam eder. Bursa'dan hepinize selamlar, sevgiler. Lütfen yorumlarınızı ve görüşlerinizi bu videonun altına yazmayı ihmal etmeyin. YouTube kanalıma da abone olursanız bundan sonraki videolar hakkında bildirimleri de açarsanız haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.